AK Parti Genel Merkezi tarafından ilimizde gerçekleşen Siyaset Akademisi'nde Hasan Karaguzel il birincisi seçildi. Birincilik ödülünü ise Başbakan Erdoğan verdi. AK Parti Genel Merkezi tarafından Sakarya'da 10 Mart 13 Mayıs 2010 tarihleri arasında ikincisi düzenlenen Siyaset Akademisi'nin plaket töreni AK Parti Genel Merkez binasında gerçekleştirildi. Siyaset Akademisi'nde Hasan Karaguzel il birincisi seçildi. Birincilik ödülünü Başbakan Erdoğan tarafından aldı. Siyaset Akademisi'nin düzenlenmesinde başarı gösteren Şengül Öztürk'e ise Başbakan Erdoğan tarafından teşekkür plaketi verildi. Ödül alan Hasan Karaguzel ve Şengül Öztürk televizyonumuzu ziyaret ederek Genel Müdürümüz Ahmet Bağ ile ödül töreniyle ilgili görüş alışverişinde bulundu. Siyaset Akademisi'nde birinci olan Hasan Karaguzel, Başbakan Erdoğan'dan ödül almak beni memnun etti dedi.
Siyaset Akademisi Türkiye'nin 17 il merkezinde yapıldı. Tabii bu arada Sakarya'da yapıldı. Sakarya öğrenci konusunda Türkiye birincisi. Bu hususta da Şengül Hanım'ın büyük çabaları oldu. Ar-Ge Başkanımız. 3. ayın 10'unda başladık derse. 10 hafta sürdü.
Hı hı.
Türkiye'nin çeşitli tanınan kendi dalında tebarüz etmiş bilim adamları derse geldiler. Sıkı bir ders oldu. Çok güzel bir ortam oluştu. Hatta dersimiz AKM'de oldu ve sığmadık. Alt üst doluydu. Çok yoğun bir ilgi oldu. Bu ders sonunda 10 hafta bitiminde Ada Bilim Koleji'nde Sakarya olarak imtihan olduk. Yazılı imtihan olduk. Yazılı imtihan da ciddi bir imtihandı. Kitaplar 3 şeye ayrılmış. A, B, C diye.
Hı hı.
Sınıflarda fazla yoğun olmamak şeklinde ayarlanmış sınıflar. Bu soruları soran da Ankara. Sorular sonunda
Değerlendiren.
değerlendiren de Ankara. Tabii ayın 23'ünde, geçtiğimiz ayın 23'ünde imtihan olduk. İmtihan iyi geçti. Ben öyle umuyordum ama birincilik kesin olarak tahmin etmiyordum. Arkadan Ar-Ge Başkanımız Şengül Hanım beni telefonla aradı ve bir sürprizim var dedi. Ben hemen anladım. Birinciliğimi söylediler sağ olsunlar.
Şengül Öztürk ise Siyaset Akademisi'nde yaşanan gelişmeleri anlattı.
Siyaset Akademisi AK Parti Genel Merkez Ar-Ge Birim Başkanlığı'nın Türkiye genelinde tüm halka açık olarak düzenlediği bir eğitim programı. Buradaki amaç Türkiye'nin potansiyel siyasetçilerinin bilgi birikimlerini, donanımlarını daha da yükseltmek, siyasete ilgi duyanların daha nitelikli kadrolar olarak yetişmesini sağlamak, hali hazırda siyaset yapan siyasetçilerin de kişisel niteliklerini daha da geliştirmek, bilgi birikimlerini daha da geliştirmek amaçlı düzenlenen bir eğitim programı. Tabii ki bize de bununla ilgili görev verildi. Koordinatörlüğünü ben yaptım. Bir hayli uzun bir süreçti. Zahmetli olmakla beraber tabii ki keyifliydi de. En güzel, en hoş, keyifli olan tarafı da Başbakanımızın elinden teşekkür belgelerimizi ve plaketlerimizi almaktı. Hasan hocamız il birincisi oldu. Açıkçası ben de beklemiyordum. Hasan Hoca sürekli dersleri hep takip etti. Daha genç öğrenciler vardı. Çok iyiydiler orada program dahilinde. Ama Hasan hocamızı tebrik ediyorum. Demek ki onun daha tecrübesi, bilgi birikimi, çünkü burada genel kültür soruları da çok fazlaydı. Onların da etkisi oldu tabii ki Hasan hocamızın tecrübelerinden yararlandığını düşünüyorum sınavda. Güzel bir süreçti. Sonuçta da Hasan hocamız birinci oldu. Çok mutluyum.